Aleyküm. Meral'ın mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni açtığım kanalıma lütfen beni destek amacıyla abone olursanız sevinir, mutlu olurum. Gelelim içeriğimize. Düşük bütçeli arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız, bekar arkadaşlarımız, evinde yaşça bizden büyük olan büyüklerimiz. Elimizdeki malzemelerimiz, onları değerlendirmek amacıyla elimizden ne gelirse, dilimizden ne gelirse, ama güzel sözlerle, ama eğlenceli saatlerle, ama eğlenceli dakikalarla kanalımda bana destek olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Neşe, şaka, gırgır olaraktan mutfağımda misafirim olmanızı canı gönülden temenni ediyorum. Evime ve misafirime bana. Buyurunuz geliniz, destek olunuz. Düşük bütçeli mutfağımızda herkesi ağırlamamız için destek olmanızı umuyorum. Efendim, son olarak hoş kalın, hoşça kalın, Merişyanın mutfakta kalın.